Ee, FIFA kartlarını yorumladıkları videolar çıkmış.
Aha abi izleyelim hadi. İlk Beşiktaş.
Beşiktaş'la başlayalım o zaman.
Fener'in geldi mi?
Yakında çıkacak olan F C yirmi altının e, oyuncu reytinglerinin reytinglerini tahmin edeceğiz.
Geldi,
Abi gümüş kart koymuşuz ya.
Ya, Ya Rafa Silva falan nerede abi?
abi. Çok ayıp değil mi abi ya?
Abi gerçekten gümüş kart koymuşuz ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Emirhan nasıl gümüş ya? Gold olması lazım. Ercan ne gülüyorsun am?
Ercan abi diye patladı. Fener'i de izleyeceğiz.
Komik bir şey mi var Ercan abi?
Bir şey söyleyeceğim. Emirhan'ın gold olması lazım değil mi?
Katılıyorum.
Seneye olur abi bu arada.
Alo.
Kaç olunca gold oluyor?
Yakın.
Kaç şeyden sonra?
Efendim Hasan?
Yönlendirebilirsiniz, sağ olun.
Nasıl?
Ya Hasan niye arıyor ya?
yetmiş üçten, yetmiş üçten sonra mı gold oluyor?
Lazım, al. Bir de başka ne lazım?
Sour Patch lazım abi, yeşil.
Sana ne lazım Mami?
Yeşil Sour Patch.
Ne diyorsun amına koyayım ya?
Jelibon. Jelibon.
Jelibon istiyor Mami.
Mami bu adam kaç yaşında bilmiyor musun sen? Sour Patch'i nereden
Tamam, bana da bir tane jelibon olsan kolalı al bana.
<laughs> Kolalı bilir o.
Selam.
Sour Patch ne amına koyayım?
Ekşi ekşi.
Kolalısı bunun. Makul olanı odur
Makulü koladır ya.
Ya bak bu FIFA yanlı bir hareket yapmış yani burada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
FIFA mı seçiyor oyuncuları? Aleykümselam.
Hayır oğlum, FIFA bu kartları sonuçta e, gümüş yapmış ya bu burayı.
Ama Rafa niye gelmemiş abi?
Orkun, Abraham, Kartal ve ben.
O da ilginç.
Direkt başlayalım diyorum.
First thing, what, what you think? That's important.
Well, E A.
O Abraham.
They, they never loved me.
Hız seksen iki.
This one is pace, no?
Let's start with yeah, yeah, pace.
For, for sure it's low.
seksen üç.
I'm going for
I think seventy-four, seventy-five.
seventy-four. No, I say eighty,
no, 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 no. Eight, eight, eighty-five, bro.
Immobile mi daha iyi, Abraham mı Çağrı?
Efendim?
eighty-five, eighty.
Immobile mi daha iyi, Abraham mı?
Yani onu sene sonunda cevaplayayım ya.
Sorayım
İkisi de ilk geldiğinde iyiydi.
adamın
Abraham da iyiydi. Immobile'den daha iyi duruyor şu anda Abraham.
No, no.
eighty?
eighty.
Yeah.
seksen iki ya.
Mamma mia. Okay, eighty.
Shot.
They don't like me, I told you. Eight, I say it's
eighty-seven.
Oh, I wish.
I think
seksen. Şutu seksen iki.
Yeah, eighty-five. eighty-seven. That's eighty-seven.
seksen yedi iyidir ya.
Abi kendine hiç güveni yok ya. Bak şimdi ben silver'ım, kendime nelere yazacağım.
You're cheating, huh?
I, I hope it's eighty.
Tamam, seksen beş.
Pass.
Pass.
I go for uh,
altmış.
Bro, you had, You had some quite decent.
sixty-six.
See, bro, do you see the pass I I go for seventy.
Yeah, yeah, yeah. Creating chance.
I don't think they like me, so. Dribbling. Ah, I go fifty. Because
Dribbling.
sixty, sixty-five?
No, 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 bro. Seven.
Dribbling.
seventy.
Yes.
Bro, if you have one, If you can fight one
seventy-five, bro.
yetmiş iki.
against one, seventy-five easy.
But they, I told you they don't like me on the game, bro.
yes, Defense.
Defending.
thirty, thirty.
Whoa. No, defending.
thirty, thirty-five.
Stop.
kırk.
thirty, thirty-five. No, no, no. fifty, fifty, bro.
no, Yeah, I, no, no. I think.
kırk.
Uh,
sixty-five.
I wish.
sixty, no, bro, no.
Ben bile yok.
fifty-eight. I
Kaçak filmi izlemek gibi ya, üzücü. Galatasaray'ınki daha iyi.
Allah.
Galatasaray izleyelim, söyleyeceğim. Şey mi demek istedin Yani Amerikan filminin Kore versiyonu gibi bir şey, böyle Hindistan versiyonu gibi öyle bir hakarette mi bulunmak istedin?
oluyor.
Hoş değil ya.
Go for fifty-eight.
Yeah, fifty-eight, nice.
Enteresan anlıyorum.
And physical.
ninety.
Um,
No, no.
ninety-nine bro.
eighty.
eighty.
No. eighty-two, three. Hep seksen yedi falan yazdı.
O seksen ise o zaman ben <laughs> otuz beş falan mı?
ya.
seksen beş var ya fiziği.
Sen otuz beş
Not bad.
What you think overall?
Overall. seventy-eight.
seventy-eight.
For sure.
No.
But you, you play or not?
I play.
No.
So you, you know.
No, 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 no.
seksen.
Bro, eighty.
No. The, when it's eighty, it's this color. No, no, I'm serious, I'm serious.
Yeah?
Aynı renk değil mi?
Okay, uh, seventy-nine.
It's this color.
seventy-nine.
seksen.
Nasıl anlamadın, nesin siz?
Aa, bronz.
Oje rengini bilen kişisin sen.
Evet, niye öyle oldu?
Good They have to change something.
Bu bronz kart mı? Gold değil mi?
Gold kart, gold.
Let's go.
Bu parlamayan gold.
Which one? I start this
I saw the right one.
yetmiş dört fizik. Çok az lan.
Çok az.
I'm not, I'm, I'm not playing this.
kırk o zaman defans.
This one's even low.
otuz altı defans.
I say thirty. Oğlum biz var ya yirmi falan mı yaptınız bizi? Ben anlamadım ben. Ben birazdan
Which one you had that?
I had seventy.
Yeah.
I told you, bro. One against one.
Yeah, seventy-five.
seventy-four. Pass. What?
Bro pass sixty-two.
Oh.
altmış beş.
No, this one is okay.
Paslar kaçtı.
This true, this true bro.
yetmiş altı.
Allah Allah.
Kötü yapmışlar ya.
Şutu az yapmışlar.
Başkanım bunu gönderelim amına koyayım. Bu neymiş, yetmiş altı şutlu adam almışız. Başkan burada uyanıyormuş değil mi?
This one's too.
yetmiş altı.
No, this not possible.
Kötü kart.
Ben ne yazacağım o zaman kanka?
Oğlum bu o zaman bu
otuz beş mi? otuz beş mi yazacağız?
seventy-eight. seventy-seven. Even worse. Even worse.
Olmamış bize bak onlar.
Oğlum biz elli falan mıyız biz ne?
Kaçız o zaman, elli beş falan mı yaptınız bizi, ne yaptınız?
Abi ben Abraham'dan söylesenize, ben Abraham'dan daha hızlıyım normalde.
<laughs> He's telling you, he's faster than you.
Ben şimdi elli mi benimki?
This is unbelievable.
Kartal. Hadi kardeşim.
seventy-seven. Oh my god.
Kanka
Adamın psikolojisi bozuldu amına koyayım ya.
Şuradan başlayayım değil mi?
Ulan zaten zor toparladık psikolojileri takım olarak.
seksen beş.
seksen beş.
Yok artık ama.
Evet.
Güzel, güzel.
Ben böyle düşünüyorum.
Ha, sen yani kendi düşüncen.
What you think, bro? Yes.
Ama onu bilmeye
No, no, no.
Bize sure bro.
Hangi mevki oyuncusu bu?
Olmasını
Ha,
Olma-
istediğimiz ne acaba?
Tahmin et.
Ta orada ne var mı?
Tahmin ya böyle düşünüyorum ben.
Evet.
Bunu bekliyorum.
Evet.
Ha, arkada onu bekliyorum.
Evet.
Ben ben senin kartına yorum yapmak
Bir, kardeşim yorum yapar mısın lütfen?
Ben kardeşim onu altmış dokuz ya da yetmiş diye düşünüyorum.
Ne?
Ne diyorsun sen ya?
Bilmiyorum.
Selamünaleyküm.
Beni çok korkuttu. Ben, oğlum ben seni biliyorum.
Aleykümselam Ercan.
Silver beni korkuttu.
Komedi başlıyor.
Pas. What you think bro?
Yok daha başlamadı.
Yo başladı.
seventy.
What?
Because of the color of the card, bro. Look.
Yes, yes.
Evet, bir kere bizi bak silver yapmışlar burada.
Silver.
Burada bir problem var. Söyler misiniz abi? Çevirir misiniz? Bizi silver yapmışlar.
Vallahi katılıyorum. Bu, bu adamlar niye silver yaptınız abi?
Nasıl yani yüksek yazabiliriz?
Evet.
Telling.
Silver'a göre değil abi. Ben kendi burada beklentimi yazıyorum buraya. No.
Oğlum ne yapıyorsun?
Şey, Yılmaz Orhan'ın Ercan'ıymış değil mi?
Evet abi pas.
Bir şey diyeyim, De Bruyne seksen beş değildir herhalde abi.
Evet. Ya okey ya.
De Bruyne
Nesin adamın ismi Yılmaz değil ki ya.
What you think bro?
Hey, I because you're top.
Nesin adamın soyadı Yılmaz ya.
Allah Allah.
Ya ama ne yapayım?
Düşünüyorum ben de Yılmaz kim ya?
Duymazdan gelin ya. Duymazdan gelin.
Bro no.
eighty-nine, bro.
Yılmaz Orhan'ın bozkurtuymuş.
Every bro yes.
Heh şimdi oldu.
Allah Allah.
Biraz düştü mü?
Yok yok değil. Bro nasıl düşük?
Sen bir balgam sök gel.
Yayın başladığından beri arada droplar mı giriyor? Giremez. Hiç drop girmedi çünkü yayına.
Abi o ne ya?
Bakar mısın?
Defans.
Niye yasak mı?
Defans, defans kanka kırk beş.
yetmişe doğru.
Allah Allah.
kırk beş mi diyorsun?
fifty.
kırk beş elli. Aynen.
elli.
kırk beş.
elli elli. Ha, Fizik.
Fizik.
Fizik yirmi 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 beş falan. <laughs> Between twenty twenty-five ha bro.
Yok ama şeye de bakıyorlar. Dayanıklılık.
Az önce girmiş galiba.
Falan. Ona da bakıyorlar yani.
Öyle mi?
Bana güvenir misin bunda?
Güveniyorum.
altmış dört.
Bak. Olabilir.
altmış dört.
Evet. Daha da yüksek çıkabilir.
Yok yok yok. Güveniyorum kardeşim. Oğlum silver bir kere bu. Nasıl olacak?
Ya sen şeye bakmasana. Santrafor kanka yetmiş dörde bakma orada.
Hız.
altmış dokuz.
elli beş.
Abi defans elli beş değil ya.
Evet,
And the rating?
Ya şutla pas hariç normal biliyor musun şu an?
Defans yüksek olması lazım. elli değil ya defansı.
Ne yaptın oğlum? Futbol oynamayacağız mı biz, ne mi?
Yeah, it's a disgrace. This is a disgrace.
altmış sekiz.
altmış sekiz.
Bence şutu ve defansı yüksek olmalı.
Silver is, seven.
Yeah.
I think so.
Yes.
seventy-one is gold.
yeah, Yeah, yeah. No, seventy-three.
Let's see, let's see. Bak. Ne diyorsun?
You see bro.
Oh!
altmış dört dedi, altmış sekiz.
Strong guy.
altmış beş.
Hayda.
Bak dedim abi elli olamaz defansı.
ya,
This should be gold.
Sen bizi var ya iyice şey yaptın ha.
Oğlum
Futbolcu değil mi biz abi?
Bak, Burada çok düşük verdin gibi geliyor bana.
Oğlum sen
ne dedim, yetmişe doğru demedim
evet, ama Silver bizi yanılttı burada.
Asıl şu, şu an geliyor.
İyi, iyi, iyi.
Yemin ederim yanlış bu.
Pas yetmiş iki.
Vallahi İmkanı yok böyle bir şeyin.
Not bad ha.
Şut, şut çok merak ettim.
Oğlum şuta yazmışlar.
Oğlum elli ne?
Dağlara taşlara vuruyor. Dağlara taşlara vuruyor. Orman.
Oğlum nerede dağlara taşlara vuruyor lan? Kartal'ın ayağı iyi ya, şutu güzel ya.
Free kick falan atıyor.
Ya elli iki de değil yani amına koyayım yani.
Abi ama M D O yapmışlar, M D O.
Ya güzel dostum elli iki Ercan elini vicdanına koy. elli iki mi bu adamın şutu?
Moruk ben vicdanıma koyun da golü var mı? Bana onu söyler misin?
Abicim golü var mı yok mu geç amına koyayım ya. Şutu elli iki mi sence? Vicdanen konuş.
Kanka vicdanen hadi ben vicdanıma sığınaraktan bir altmış beş yazardım senin. O da senin güzelliğin için bak altmış beş. Bak ekstra beş koydum.
en, en az Yani altmış beş.
altmış beş Bana, bak hayır bana kalsa altmış beşte Kingoluk'tan koydum altmış beş.
yetmişi var yani en az.
elli iki de değil ya harbiden. elli iki çok az.
elli iki ekstra az ya.
Küçük bir drop giriyor. Niye biliyor musun drop giriyor? Bitrate bir anda dokuz bine fırlıyor. Sonra o dokuz bini veremeyip geri düşüyor. Böyle bir, bir durum söz konusu şu anda. Ya zaten sekiz veriyorum da bak yedi yedi yüzde drop girdi şu anda bitrate'e. Enteresan. Enteresan mı olay? Sesim iyi gitti.
Garip.
Tamam şu anda olmayacak herhalde.
İnanılmaz. İzlemediniz herhalde siz maç falan izlemiyor musunuz?
Onları değil kameraya söyleyeceksin. Ha, iyi.
Mesela hızın altmış yedi olduğu yerde pasın yetmiş olması yani çok enteresan.
ya. Ben, ben bu arada
Şut nasıl elli iki olabiliyor? Çok enteresan.
Arkasındayım arkadaşımın şut elli.
evet. Hiç adil bir şey değil yani bu şu anda.
Evet, the top, the top rating.
Bizim içerik moral bozmuş.
<laughs> FIFA'yı aldırtmayan bir içerik olmuş bu.
Evet, yaklaşmışız, iyi. Fena değil. Ama bu pas şutu falan hiç adil bulmadım yani.
E A unbelievable.
Şut. Unbelievable.
Şut, bravo.
Bizde mi?
Unbelievable.
Nereden başlayalım?
Buradayım.
Pasla başlayalım.
Pas.
Yeah, eighty-two, eighty, yeah.
seksen
Kanka seksen bir seksen iki arası bende.
seksen.
seksen yazalım ya.
seksen.
seksenin üstüdür ya. seksen iki falandır.
Ee,
Yazın da maşallah var.
Sonra şuta geçelim.
seksen dört.
Ya, geçen sene bayağı uzaktan şutları falan var yani. Onu
Sen hiç onu aldırış etme. Baksana şuraya oğlum.
elli iki. seksen dokuz. Onu biraz düşelim. seksen.
seksen beş.
Ben de onu yemin ederim yetmiş dokuz.
seksen yedi yapalım.
dokuz yap.
Oğlum yetmiş yedi yazdı şutuna ya.
yetmiş yedi, yetmiş yedi.
Az yazdı Orkun da az yazdı.
Az yazdı.
Hız.
Hız.
yetmiş bir.
Yok.
Yok mudur?
Yok.
altmış dokuz.
altmış yedi.
Bence yetmiş bir var ya.
yetmiş vardır ya.
Vardır bence de.
Dribbling. Dribbling atıyor mu ben? Ya, pek Topu pas oyunu yaptı.
Dribbling. yetmiş sekiz.
yetmiş, yetmiş dört yazdım. yetmiş dört ne olur ne olmaz.
Kartal'ın nasıl altmış sekiz?
Defend, Defending. Bur burada bak.
Defending.
Defending'de biraz yandık gibi.
Defending.
Kanka ama şöyle bak, Kartal altmış beş.
Nasıl yani? Ne demek o?
<laughs> Ne demek o?
Hayır, Tamam da öyle değil yani.
Ne demek o?
Seni de Göreceğiz şimdi.
Orta saha olarak söylüyorum. Oğlum benim defansım yüksektir herhalde sizden.
Ya bakacağız, emin olma çok fazla.
Kanka sen de orta saha, o da orta saha. Ondan diyorum.
Şimdi bakalım.
Kanka altmış yedi yaz.
top kapma falan pek yok ya.
Abi bu adam hücum oyuncusu, benden nasıl fazla olabilir defans?
Doğru söylüyor kanka. altmış üç doğru.
Bakalım.
Çok doğru söylüyor.
Direkt yırtın o zaten hani ya o benden fazlaysa.
No.
Fizik.
Kaldır adama otuz milyon verdik ya.
Hmm. What you think bro?
Fizikte de pek yok.
yetmiş beş.
Kanka yetmiş iyidir ya. Ha?
yetmiş dokuz. yetmiş yazalım şey olsun. Düz olsun.
altmış dokuz.
yetmiş ya. yetmiş yetmiş beş ya.
Overall? Bro, you tell me overall.
Yeah.
Because you know a little bit.
eighty-one.
Ben de, ben de iki diye düşünüyorum. Net iki.
eighty-two.
eighty-two bro.
seksen iki.
Kanka bak net seksen iki. seksen iki ya da seksen iki ise en
seksen iki de ben de öyle düşünüyorum. Ama
Let's see bro. Okay.
Fizik yetmiş dokuz.
Told you seventy-nine.
Güzel.
But how How they
Güzel. Bro, you are you're a strong guy bro.
Strong guy.
Oğlum defansın da daha yüksek çıkacak. Biraz kaysana.
Her şey biraz yüksek çıkacak gibi.
Evet.
Defending.
Söylüyoruz kardeşim.
Bak yetmiş.
Diye.
Kesinlikle yanlış bu kartlar. İnanılmaz, inanılmaz.
Ben ne dedim?
kesinlikle, Kesinlikle yanlış.
Dribbling yetmiş sekiz. Aa, seksen.
Yeah, see, when I said eighty, he said eighty.
Bro, you know every you know every card, I think. Pas.
seksen dört abi pası yani en az.
Hey, this is a good card, huh?
Shoot. O da
Kaç yazdın?
seksen dört şut.
yetmiş yedi.
Hey!
seksen.
Oğlum iyi kartmış he.
İyi kart oğlum.
Hızı çok
Hıza bakacağız şimdi.
Hızı yavaş galiba.
Hız en az Bak sana bir şey, hız en az yetmiş beş çıkacak, görürsün.
İyi, yetmiş küsürdür, altmış değildir ya.
yetmiş beş değildir ya.
Çıkar kanka.
You have friends in E A, huh?
yetmiş beş.
Evet.
You have friends in E A. Ah.
yetmiş iki.
Hey.
Yok, imkanı yok böyle bir şeyin Orkun.
Shadow Pass oynat abi.
Ben sana söyleyeyim, bu hiç adil bir şey değil yani.
Niye öyle dedin kanka?
Kaç o?
seksen iki.
Aa, bravo.
Kanka, çok belli o seksen iki oldu.
Bunlar.
seksen iki evet.
Kanka bence kartın iyi.
Ya Kartal ne diyor biliyor musun?
Memnun musun?
Ben senin arkanda oynuyorum. Defansım daha iyi benim çünkü diyor. Ar- Arkada oynuyorum. Ben topluyorum diyor. Benim defansım seninkinden nasıl daha düşük kaldı diyor.
Hadi,
Mantıklı.
Ben önce size defansımı sormak istiyorum.
Silver'a göre bir yorum yapmam lazım.
Silver'a göre Ben hayır. Ben senin düşüncelerin önemli.
Emirhan'ın defansı iyi ya.
No. seksen.
Yok.
Bence de seksen var.
seksen mi? Sence?
yetmiş beş.
yetmiş beş.
seventy, seventy-five.
Fizik.
Tami.
yetmiş yedi.
O da mı yetmiş?
Oraya seksen yaz o zaman.
yetmiş yedi mi?
sixty-nine.
yetmiş beş fizik yetmiş beş.
And I'm seventy, sixty-nine.
Ben altmış dokuz çıkan çok üzülürüm.
Bro, they, they, I don't know who makes, I don't know who makes this game.
altmış sekiz çıkarsam çok üzülürüm.
Herkes bıraktı oyunu, bıraktı ya.
altmış beş.
Evet, moralleri bozuldu.
yetmiş dört yazdı ya.
Bro, he's because Ey.
İnanılmaz bir şeysin abi.
Dribble thirty, yirmi beş.
Kanka
Oğlum elli falan oraya.
Defans oyuncusu daha zor ya.
elli falan yazma oraya. Defans oyuncusun.
kırk falan yaz kanka.
kırk
kırk yedi.
otuz sekiz çok az yazdın ya.
Pas. Pas iyi ya.
Emirhan'ım.
Bakacağız şimdi.
Ne yapacak oğlum driblingi?
Sol bekle oynuyor abi bu adam.
Driblingi ne yapacak?
Sol bekle oynadı.
Lan kanka otuz sekiz futbolcu sonuçta, adam ayağında top duruyor yani, anladın mı? Bizim Hasan'ın falan on beştir yani, öyle söyleyeyim sana.
Silver- Ya silver kart yani, silver oğlum, ne bekliyorsun?
Hasan'a yine iyi.
elli vardır ya.
Görürsün seneye bu kartlar gold olacak. Bunun sözünü veriyorum <laughs> falan demişim.
elli elli vardır.
altmışlarda bir şey midir ya? seksen sekiz.
seksen sekiz.
Abi çok az yazıyorsun Emir Hanım. Ne altmış altısı gözünü seveyim. yetmiş iki falan yaz ya.
Şut.
Kanka on.
doksan beş.
Tamam. Şut az yazabilirsin. altmış yaz.
Hiç vurmadığın için.
on beş falan.
altmış değildir ya.
otuz mu?
otuz iyi oğlum. İnsanız biz de. O da biz de insanız.
Yani elli yazmış adam bana.
Speed
Sen şut atmadın kaleye daha. Yani mesela oraya yakın değilsin. Nasıl olabilir abi otuz?
Alakası var. Benim yeteneğimle.
Oğlum aslında çok...
Şey diyor on yaz diyor Herhalde.
Mami kapı çalıyor. Çok mantıksız değil yani. Kartal'ın dediği doğru. Adam Kartal mesela şut atıyor, elli yazmış. Bana elli yazmışlar diyor. Sen hiç şut atmadın diyor.
Daha önce atmışım atmamışım ne alakası
Ya tamam, nereden gördüler abi yeteneğini bu şut atma yeteneğini?
var oğlum golleri.
Şut var, vurmadın ki.
seventy-nine.
No.
Yeah, you're far.
Ne, I know.
Yeah.
But
they don't know.
Ne diyorsun Orkun?
yetmiş dokuz.
yetmiş yedi falan.
Yaz ya. Ne olacak?
yetmiş sekiz.
yetmiş yedi.
dokuz, nine nine.
Harbi yetmiş yedi.
Genel
seksen.
No. He is seventy bro. Maybe same.
Vallahi şöyle yetmiş altı falan bu kart.
Aynı.
Same same.
Same same.
Come right side same.
En az.
Bro, seventy two or three.
No, seventy-three is good.
O zaman yetmiş iki.
Öyle mi? yetmiş üç üstü altın mı oluyor?
yetmiş iki.
yetmiş bir.
Ben bilmem.
Bir mi?
Bence.
yetmiş dört üstü altın sanki.
Fizik yetmiş dört bak.
Çok
bildik.
Top.
Ne işlem yapıldı buna?
yetmiş yedi.
İyi oldu.
yetmiş üç. Stoper adam yedi. Rezillik. Dribbling.
Bu bana küs ha.
Oo, ne diyor? altmış var var bu arada.
Ben yani Kaç var?
var. Dribbling altmış beş var.
Ya
altmış beş.
Sen kaç yazdın oraya?
sekiz.
Yani nasıl olabilir abi? Adam kendini...
Abi normalde bunun benim bunu öpmeye çalışıp bana dönmemesi küsme işaretidir. Baksana kafayı çeviriyor şerefsiz. Oğlum kızım ne yaptım ben sana?
Küstürmüşsün abi,
Ne yaptım? Ha? Ne yaptım sana? Bana bakmıyorsun bile.
Nereye gittik ya bugün?
Ne yaptım ben sana? Niye bakmıyorsun bana? Gel. <laughs> Kafayı çeviriyor ya. Bu köpek yaşında kaç yaşında yani şu anda? Köpeklerin insan yaşına göre köpekler bir yılda yedi yaş mı atıyorlar?
Ergen abi şu an kendisi.
Ha.
Kaç? Dobi, Dobi bir buçuk yaşında mı?
Problem.
Kaç yaşında?
Bir buçuk yaşında.
Evet.
Bir. Bir buçuk.
Hı. on bir yaşında falan.
İyi tamam hadi git amına koyayım. Git. Hadi siktir git tamam hadi. Sevmiyorum da.
Aşı olmaya gitti.
Biliyor bu nasıl bir şey?
Pas.
Kafasını nasıl da çekiyor.
Olmadı.
Is not true.
Olmadı.
Is not true.
Pasta elliye de değil abi ya.
Bir şey söylemedim söylemedim de bu çok ayıp ya. Bunu... Şut.
on
otuz üç.
otuz üç.
Bir de on beş dedik.
Hız.
yetmiş üç.
Olmadı.
Ha?
Ördekli sushi aldım.
Ördekli sushi.
Olmadı, olmadı.
İyi ver yesin.
Oğlum ben de sushi yemek istiyordum ya.
Ooh.
yetmiş üç.
Üf, ne diyorsun?
Bravo.
Bro, what you say?
Sorry, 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 sorry.
seventy-three gold. Bu iyi, fena değil. Geçen seneye göre geçen sene altmış yedi ya da altmış dokuz.
Nasıl buldun peki genel?
Pas biraz düşük buldum ya.
Arkadaşlar seneye bu gümüş kartlar gold. Gold olsun.
elli yedi olmam çok.
Unbelievable.
Seninki yetmiş iki doğru. Senin şut, senin de şut öyle.
Hiç doğru değil. Hiç alakası yok oğlum, yanlış.
Olsun.
Katılmıyorum.
Bizim takımın moralini bozdu yalnız bu içerik. Galatasaray'dan ben bir kesit izledim. Karnaval havası vardı amına koyayım.
Ya onu ben de gördüm ya.
G S videosu çok iyi olmuş harbiden ya. Moderatör falan bayağı taşımış yani.
Ha, moderatör taşıdığı için bence.
Yo, güzel güzel yönlendirmiş.
Neyse, yok ya.
Oğlum salak salak gülüş yapma Mami bak. Canımızı sıkma şu an.
Korktum bir an.
Bugün bir ekstra bir gerizekalılık var burada ama hadi hayırlısı diyelim bakalım.
Aa.
Nesine ne diyorsun sen şu an?
Ben ortaya attım, Kimseye demedim.
abi.
Bana
Selamünaleyküm. Yeni geldim ya Ercan abi.
Ma Mami sadece yönlendirme yaptı, aleykümselam.
Bir şey söyleyeceğim.
Doğru bir yönlendirme olmadı.
Önce Fenerbahçe'ye mi bakalım, Galatasaray'a mı bakalım?
Kısmen de doğru oldu aslında yani, hakta verdim de neyse şimdi.
Önce Galatasaray'a mı bakalım, Fener'e mi bakalım?
Kral senin gönlüne G S yatıyor. O yüzden G S aç da rahatlayalım hadi, ben de söyleyeyim, ön ayak olayım.
Allah Allah.
Hepsi, hepsi, hepsi izlenecek zaten.
sen daha çok Söyle Ercan abi.
Hepsi izlenecek zaten.
Dostum iyi olan şey iyi dersin, bu hayatta hakkını verirsin.